Herkese merhaba. Bugün transistör modülatörlü genlik modülasyonu sinyalin oluşumunu gözleyeceğiz. Bir önceki 2A deneyimizde bunu diyot modülatör kullanarak yapmıştık. Bu sefer transistör modülatörü yardımıyla bu işlemi gerçekleştireceğiz. Deneyin yapılışına geçelim. Deneyde kullanacağımız araç gereçler bir önceki 2A deneyinde olduğu gibi yine B4130 genlik modülasyonu deney setimiz, osiloskop ve güç kaynağına ihtiyacımız var. İşlem basamaklarını uygulayalım. Birinci adımımızda şekil 5'teki devreyi kurunuz diyor. Şimdi devremizi kuralım. Öncelikle ben güç kaynağı bağlantılarını bağlamakla başlıyorum. Artı 15 volt ve ground noktamız. İkinci olarak burada transistör modülatörünü kullanacağız. Bundan dolayı taşıyıcı sinyalimizin çıkışını transistör modülatörün carrier kısmı, taşıyıcı kısmına giriyoruz. Ve aynı şekilde şimdi test tone generator denilen, yani aslında bizim bilgi sinyalimiz olan sinyali de transistör modülatörün VF input kısmına girdik. Daha sonra AM out çıkışını ve yine bilgi işareti sinyalimizin çıkışlarını osiloskopa bağlayacağız. 2 numaralı kanalı AM out olarak kullanalım. Mavi kanalımız, 2 numaralı kanalımız. Sarı renkli olan kanalımız ise 1 numaralı kanalına bağlı osiloskopun, onu da işaret sinyaline bağlayalım. Ve osiloskop problarımızın ground noktalarında, topraklarında, deney setindeki ground noktalara üst üste ya da herhangi bir yerlerine bağlayabiliriz. Hepsinde aynı yere bağlı çünkü. İkinci adımda ise taşıyıcı genliğini 4 volt peak to peak değerine ayarlanmamız isteniyor. Şimdi 4 volt peak to peak'e ayarlayalım fakat taşıyıcı genliğini şu an görüntüleyecek bir kanala, osiloskop çıkışına bağlamadık. Bundan dolayı işaret sinyalimize taktığım birinci kanalın çıkışını, girişini daha doğrusu taşıyıcı sinyalin olduğu kısmı alıyorum. Ve burada şimdi osiloskopta genlik ayarını yapalım. Genlik ayarını yapmak için iki tane seçeneğimiz var. Aslında ikisi birbirine bağlı seçenekler. Şimdi buradaki frekans ayarı aslında şuradan göstereyim. Şimdi osiloskopa bakalım. Mesela frekansı arttırıyorum şu an. Frekans artıyor, evet. Buradan da görebiliriz osiloskoptan. 793 mesela şu an sağa çeviriyorum. 813'lere kadar çıktı ya da sola çevireyim. Frekansımızın azaldığını görüyoruz. 640 oldu. Fakat burada aynı zamanda frekans değişirken frekans mesela arttıkça şu an arttırıyorum. Genliğimiz de düşüyor.
Şimdi buradaki genlik ayarını mesela maksimum frekansta şu an 4.48 volt peak to peak görüyoruz şu an. Bize 4 volt lazım. Bundan dolayı normalde level ayarı yazan buradaki trimpot'tan değiştireceğiz bu seviyeyi. Arkadaşlar, önceki deney setimiz, daha doğrusu şu an deney setini değiştirdik. 5 numaralı B4130 deney setimiz var şu an. Fark ettim ki level yazan buradaki kısımda, genlik ayarlayacağımız kısımdaki trimpotu kırılmış. Bundan dolayı genliği değiştiremiyorduk. Şimdi genlik ayarını değiştirmek için şu şekilde yakından bakalım. Frekans potansiyometremizi ortaya ayarlayalım. Şu şekilde ortaya ayarladım. Şimdi ortaya ayarladığımız zaman şöyle, evet. Şu an kanal bir frekansımız 694.4 kHz olarak görünüyor. Şöyle biraz daha açalım bakalım. Peak to peak değerimiz ise 4.16. Şimdi bu seviyeyi buradan trimpotun ayarını oynayarak 4 volt seviyesine getirmeye çalışacağım. Evet, 4. Evet, şu an 4.08 volt. 4 volt ayarladık. Üçüncü adıma geçelim. Üçüncü adımda modülasyon indeksinin %60 olacak şekilde modüle edici sinyalin genliğini ayarlayınız ve osiloskopta gördüğünüz E-out dalgasını görüntüleyiniz diyor. Şimdi modülasyon indeksini %60'a ayarlamak için gerekli olan hesapları yapalım. Burada öncelikle hatırlatacak olursak modülasyon indeksini EI bölü EC'den de bulabiliyorduk. Yani EI burada işaret sinyalimizin genliğini modülasyon indeksi çarpı taşıyıcı sinyalin genliği olarak diyebiliriz. Şimdi taşıyıcı sinyalimizin genliğinde ikinci adımda 4 volt peak to peak ayarlamıştık. Buradan işaret sinyalinin genliğini hesaplayacak olursak 2.4 volt peak to peak genlik değerimiz çıkıyor. Şimdi bu genlik değerine göre de Emax ve Emin değerlerini hesaplayalım. Emax'ı bulmak için 4 volt peak to peak'e 2.4'ü ekleyeceğiz, 6.4 volt. Minimumunu bulmak için ise 4 volttan 2.4 volt'u çıkartıp 1.6 volt sonucunu elde edeceğiz. Böylelikle %M'i hesaplayacak olursak Emax ve Emin değerlerinden yola çıkarak 6.4 eksi 1.6 bölü 6.4 artı 1.6 Dediğimiz anda %60'lık modülasyon indeksine erişmiş oluyoruz. Şimdi bulduğumuz teorik hesapla bulduğumuz işaret sinyalinin genlik değerini deney setimizde 2.4 volt ayarlamaya çalıştım ve bunun sonucunda 2.42 volt peak to peak'e işaret sinyalinin genliğini ayarladım. Taşıyıcı sinyalimiz de 4.04 olarak gözüküyordu osiloskopta. Ve burada taşıyıcı sinyalin yani EMOut çıkışımızın aslında frekansında 686.8 kHz olarak ölçtüm. Şimdi buradan yola çıkarak Emax ve Emin değerlerini de ölçümünü yaptım. Emax'ımız 10.56 volt, Emin'imiz ise 5.76 volt çıktı. %M hesabını yapacak olursak 10.56 eksi 5.76 bölü 10.56 artı 5.76'dan %29.41'lik bir modülasyon indeksi elde ediyoruz. Şimdi burada deneysel yaptığımız sonuçta teorik hesabımıza göre ciddi bir fark var. Yaklaşık iki katı fark ettiyseniz %60 istiyorduk. Bizim burada %30'a yakın bir modülasyon indeksi elde edebildik. Şimdi bunun neden olduğuna bakalım. Arkadaşlar burada deney setimizin bir durumu var. Onu açıklamam gerekiyor. Burada transistör modülatör deneyimizde şimdi bunu anlamak için öncelikle şuna bakacağım. Şimdi normalde şu taşıyıcı sinyalimiz carrier'e giriyor. Şu da bilgi işareti sinyalimiz, modüle ettiğimiz sinyal. Şimdi bunu çıkartıyorum. Bu yokken sadece taşıyıcı sinyali transistör modülatörümüze girmişken kanal çıkışına bakalım. Şimdi normalde EM6'ı görüyoruz. Şimdi şöyle yapacağız. Kanal 1'i de taşıyıcı sinyale bağlayacağım. Taşıyıcı sinyalimiz EM out çıkışımız. Transistör modülatörde bilgi sinyalini girmediğimiz zaman normalde bizim sadece taşıyıcı sinyalini görmemiz gerekiyor. Şimdi taşıyıcı sinyalini görmeye başladık. Evet, burada şimdi kanal 1 az önce bakın yoktu. Şu. Şimdi takıyorum. Burada var. EM out çıkışımızda mavi ikinci kanalımız. Şimdi arada bir fark var. Aradaki farka yakından bakalım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bakın kanal 1'in voltaj range ayarı 1 voltta. Her bir kare 1 volt gösteriyor. Fakat kanal 2'de yani EM out çıkış sinyalim 2 voltta şu an. Şimdi bu farktan dolayı yani transistör modülatörü devresi, deney setimizin içindeki transistör modülatörü devresi Taşıyıcı sinyalin doğrudan iki katını alıyor. Şu an mesela baktığımız zaman kanal 1 peak to peak genliğimiz 4.24 volt. Yani direkt taşıyıcı sinyalimiz. Çıkışında ise AM out'ta ise 7.92 görüyoruz. Bu yaklaşık iki katına tekabül ediyor. İşte burada deneysel başka durumlardan dolayı birebir tam olarak iki katını görmesek de şu an ama net bir şekilde diyebiliriz ki modülasyon sinyalimiz, yani işaret sinyalimiz olmadan AM out çıkışında biz zaten girdiğimiz taşıyıcı sinyalin iki katı genliğini görüyoruz. Bunu modülasyon indeksi hesabını yaparken dikkate alacağız. Dikkate alarak yapacağımız hesapta bu sefer EI eşittir M çarpı 2EC formülünü kullanacağız. Çünkü transistör modülatörü kendi içinde taşıyıcı işaretin genliğinin iki katını alarak çıkışa yansıtıyor. Şimdi bu hesabı göre yapacak olursak %60 modülasyon indeksi elde edebilmemiz için bizim 8.08 volt peak to peak ile çarparsak, hatırlayın EC değerimiz 4.04 volt peak to peak'ti, ayarlıydı. Buradan E'yi 4.84 volt peak to peak olarak hesaplarız. 4.84 volt peak to peak'e göre işaret sinyalimizin genliğini ayarladıktan sonra ölçümleri aldık ve bu ölçümlerin sonucunda Emax değerimiz 12.88 volt, Emin değerimiz ise 3.20 volt olarak ölçtük. %M hesabını yapacak olursak 12.88 eksi 3.20 bölü 12.88 artı 3.20'den %60.20'lik bir indeks hesabına erişmiş oluruz. Bu ilk başta yaptığımız teorik hesapla oldukça yakındır ve doğru bir sonuç olarak kabul etmeliyiz. Yani bu hesabı yaparken, bu deney setinde çalışırken bu transistör modülatörünün iki katını aldığını unutmamak gerekiyor. Bunu da hesaba katarak işlemlerimizi yaptığımız zaman teorikte hesapladığımız modülasyon indeksini gerçekte de %60 olarak bulabiliyoruz. Evet, bugünkü deneyimizde bu kadar. Bir sonraki deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.